Merhaba, Yavuz Bağcı ben. Güçlü, güvenli ve karlı bir network marketing ticaretini nasıl inşa edebilirsiniz? O konuyla ilgili tecrübelerimi paylaşıyorum. Bu videonun konusu arkadaşlar, benim biliyorsunuz şey konusunda azılı bir taraftarım ben. Yani sunumun videodan yapılması konusunda ne derler, azılı. <laughs> Bunun azılı savunucusuyum. Ve bu yaklaşımıma, yani benim bu yaklaşımıma şöyle yaklaşan arkadaşlar, şu panjuru biraz indireceğim. Pardon, özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Çünkü gözümü alıyor. Heh, şimdi daha iyi. Ya Yavuz Bey, bu çok basit bir yaklaşım gibi geliyor bana diyenler var. Zaten aramızdaki fark bu. Ben basitlikte mükemmellik vardır anlayışını savunan birisiyim. Sen çok basit bulduğundan dolayı bunu yapmıyorsun. Tamamen farkı var burada. İşte sorun burada arkadaşlar. Sorun videoda değil. Sorun videonun işe yarayacağıyla ile ilgili endişeler taşımakta. Sorun burada. Sorun reklamda değil. Sorun davette değil. Sorun ben bunu yapabilecek miyim? Bu reklamı daveti yapabilecek miyim deyip kendini karıştırıyorsun. Kafanı karıştırıyorsun durduk yerde. Sorun burada. Başarılı olan insanlar, network marketingte zenginleşmiş olan insanlara baktığında kafasında soru işareti yoktur. Paldır küldür devam ederler. Hani düşe kalka devam ederler. Asla ve asla sorgulamaya girmezler. Aradaki fark budur. Sen kalkarsın, dersin ki o çok basit geliyor bana. Ne bileyim, bu tarz yaklaşım bana göre pek uygun değil dersin. Ondan sonra pati çekmeye devam edersin. Devam edersin, devam edersin. Ancak diğer taraftan hiç düşünceyle, hiç kafaya takmadan tamamen sistemin içerisinde, sistemin oyuncusu ve oyun disiplininden hiçbir zaman kopmayan birisi alır. Video. Mükemmel mi? Değil tabii ki. Video. Efendim video çok uzunmuş. Kimin umurunda? Kimin umurunda? Hayatını değiştirebileceği bir fırsat sunuyorum ben ona. Ama sen kalkarsan eğer, ha bu video çok uzun ama insanlar bu videoyu çok uzun buluyor dersen eğer, aramızdaki fark gitgide açılmaya başlar. Ve bu oyunu bu kafa yapısıyla kazanabilme şansın yok network marketingte. Sıfır. Şansın sıfır. Belli bir süre şey yaparsın, belli bir süre kariyer yaparsın belki. Belki ciddi para kazanırsın. Sistemin araçlarıyla oyunu oynamadığın sürece bir gün gelir, ya Allah'ım dersin, niye olmuyor, niye olmuyor? Ya Yavuz Bey niye olmuyor ya, niye olmuyor ya, niye olmuyor der, sorar durursun. Ve bir gün bir bakarız sen hoş bir sada olarak kalmışsın burada.
Ben hep şuna bakarım. Kim yolcu, kim hancı? Ben hancıyım arkadaş. Ben sistemin araçlarının dışına çıkmam. Ben de at gözlüğü vardır. At gözlüğünü takarım. 0-1. Yok uzunmuş, yok kısaymış video. Mükemmel değilmiş, yok basitmiş, yok karmaşıkmış, yok insanlar bunu anlamıyormuş. Beni ilgilendirmez. Ben anlayacak olan, bu yolculuğu benimle birlikte yaşayacak olan kişileri taramaya devam ederim. Aramaya değil, taramaya devam ederim. Ve benim gibiler ve bunu benden daha iyi yapanlar çok daha yüksek başarılar elde ederler. Ancak en kötü ihtimalle benim gibi olursunuz. Dolayısıyla bu konuyu bir kez daha düşünmenizde fayda var. Sorun hiçbir zaman videoda değildir. Sorun hiçbir zaman reklamda, davette değildir, üründe değildir, insanlarda değildir. Sorun her zaman sendedir. Bunu sakın unutma. Sorunun da kaynağı sensin. Çözümün de kaynağı sensin Network Marketing'de. Bunu unutma. Görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak.